Selam, bugün size hama boncuklarını en iyi şekilde nasıl ütüleyebilirsiniz onunla ilgili ipuçları vereceğim. En çok merak ettiğiniz, sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Önce ütünün sıcaklığıyla başlamak istiyorum. Ütünün sıcaklığını 2 ya da bu noktalar var biliyorsunuz, 2 ya da 3 ayarında kendi ütünüze göre ayarlamanız gerekiyor. Ben bu ütüde 3'ü kullanıyorum ama her markaya göre değişiklik gösterebiliyor. Bazıları 2'de, bazı ütüler 2'de daha güzel ütüleyebiliyor. Bunun için size önereceğim, ilk önce küçük bir şekilde kendi ütünüzle deneyin. Önce 2'den başlayın, sonra 3'e getirin. Hangisi en iyiyse orada devam edersiniz. Şimdi ütü yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli konu, tablanızı uzun seneler kullanabilmek için tablalarda boncuk olmayan yere, yani boş çivilerin üstüne ütüyü basmamak. Çünkü bunlar daha sert malzeme de olsa boncuklara göre bu tablalar, sonuçta bunlar da plastik malzemeden üretildiği için ütümüz gelirse ütünün sıcaklığıyla bu çiviler deforme olacaktır ve tablanızı kullanma ömrü kısalacaktır. İlk önce buna dikkat edin. İkinci dikkat etmeniz gereken şey de şekli ütülerken ütüyü sabit tutmamak. Ütüyü sabit tutarsanız da bu şeklin ön yüzeyindeki boncukların formu bozulacaktır. Görsel olarak belki biraz sizi rahatsız edebilir. Ütümüzü hareket ettirerek ileri geri ya da dairesel hareketlerle yapacağız. Şimdi başlayalım ütümüze. Tablomuza uygun ölçüde bir yağlı kağıt kestik. Yağlı kağıdımız çok kıvrılırsa şöyle hafif buruşturabiliriz kıvrılmaması için. Ve ütüye başladık. Hareket ettirerek ileri geri ya da dairesel hareketlerle ütüyü yapıyorum. Zaten boncuklar eriyip yapışmaya başladıkça farkındaysanız yağlı kağıdın altında renkler belirginleşmeye başlıyor. Dikkat ediyorum, asla ütün arkasıyla bastırarak boş çivilere ütü basmıyorum. Şimdi bir kontrol edeceğim. Bayağı belirginleşti renkler. Bunun ütüsü çok güzel olmuş ilk seferde. Ama diyelim ki siz yaptınız. İşte mesela şuralar biraz yapışmış güzel ama diyelim ki sizde buralarda tam yapışma olmadı. Tekrar koyuyorsunuz.
Ve ütünün ucuyla o yapışmayan yerleri tekrar ütülüyorsunuz. Sonra bir daha kaldırın bakın. Eğer ki yapışmayan bir yer görürseniz tekrar yağlı kağıdı, pişirme kağıdını koyup ütüyü tekrar edebilirsiniz. Ama bunun ütüsü şu anda çok güzel gözüküyor. Şimdi şeklimiz soğuyana kadar üzerine bir ağırlık koyacağız. Kitap gibi bir ağırlık. Çünkü eğer ağırlığı koymazsak bu şekil soğurken eğrilebiliyor. O eğrilme olmasın diye, şeklimiz dümdüz çıksın diye soğuyana kadar ağırlığımızı koyacağız ve soğuması için birkaç dakika bekleyeceğiz. Evet, birkaç dakika geçti. Evet, soğudu şeklimiz. Şimdi bunu dikkatlice tablamızdan çıkartıyoruz. Çıkartırken çok fazla kanırtmamaya dikkat edelim. Bazen çok sıkı yapışmış oluyor tabloya. O zaman gerekirse sivri uçlu bir şey kullanabiliriz. Evet, dikkatlice çıkardık. Çok güzel olmuş ütüsü. Hama boncuklarının ütülenmeyen yüzü bu tarafı kullanılıyor normalde. Ve orijinal hama boncuklarının en büyük özelliği de esnek ve sağlam olması. Diğer muadil boncuklarda böyle bir şey yapmanız mümkün değil. Çatır çatır kırılıyor. Bir de tabii orijinal hama boncuklarının en büyük ikinci özelliği de Danimarka'da üretili olması ve çocuğunuz ve sizin sağlığınız için en güvenli boncuk olması. Eğer ütünüzü güzel yaparsanız hem bu şeklinizi hem de tablanızı uzun seneler kullanabilirsiniz. Sevgiler.